Merhaba, ben Ufuk. Kovana hoş geldiniz. Bu bölümde cadılığın temel öğretilerinden biri olan çember açmayı size öğreteceğim. Çember açma bilmeyenler için ritüellerimizde, maji çalışmalarımızda, büyü çalışmalarımızda en başta uygulamamız gereken ufak çaplı bir korunma ritüeli, öyle söyleyeyim. Zaten beni izleyen çoğu kişi bunu biliyordur ya da cadılıkla ilgilenen, spiritüelizm, ezoterizmle ilgilenen çoğu insan çember açma ritüelini biliyordur. Fakat bilmediğiniz bir şey var ki çember açmanın birkaç farklı çeşidi var. Çok basit bir yöntemi de var. Çok ileri seviye yöntemleri de var. Ben size bunlardan bahsedeceğim. Yeni başlayanlar için ilk başta çember açma nasıl uygulanır size bunu göstereyim. Eğer bu konulara yeni ilgi duymaya başladıysanız, inancınız farklı yönde ilerliyorsa, ruhani bir ilerleyiş içerisindeyseniz ve meditasyon çalışmalarınızda kendinizi daha güvende hissetmek istiyorsanız yapabileceğiniz çok basit bir yöntem var çember açma olarak. <laughs> Ben çember açma hakkında hiçbir şey bilmiyorum ve yeni, yeni başlamak istiyorum, ufak çaplı bir deneme yapmak istiyorum diyorsanız bir adet tütsü ya da Palo Santo tütsüsü bulmanız gerekiyor. Palo Santo tütsüsünü tavsiye ederim çünkü Palo Santo tütsüsü kutsal sayılan bir tütsü. Bu arada inanılmaz güzel kokan ve kokusu beni ciddi anlamda mutlu ve huzurlu <laughs> eden bir tütsü. İstanbul'da oturanlar için Kadıköy civarında falan bolca kitapçılarda bulunuyor. Ben de İstanbul'daki buluşmada İstanbul'dan almıştım. Onun haricinde Palo Santo'yu bulamam diyorsanız normal çubuk tütsüler de işinizi görür. Onlar da aktarlarda satılıyor zaten. Şu anda yapacağınız çember açmada yapmanız gereken şeyi size anlatmak istiyorum. Onun sonrasında ise nasıl çember açacağınızı size öğreteceğim. Çember açarken ilk başta yüzünüzü mutlaka doğuya doğru dönmek zorundasınız. Çünkü doğu güneşin doğuşunu ve aydınlanmayı temsil eder. Doğu tarafını nereden bulacağım <laughs> diyorsanız hepinizin telefon kullandığını düşünüyorum. O yüzden mutlaka aplikasyon, uygulama, pusula uygulaması vardır. Yoksa da yükleyebilirsiniz diye tahmin ediyorum. Bu bilmeniz gereken ilk kural, yüzünüzü doğuya dönmelisiniz. Ondan sonra ise yapacağınız ikinci şey saat yönünde dönmek olacak. Yeni başlayanlar için tütsü ya da Palo Santo tütsüsünü yakıyorsunuz. Ben bunu şu an yakamıyorum. Çünkü evdekiler ağır koktuğunu söylüyor ve yakar yakmaz odaya baskın yapıyorlar. Bir yer mi yanıyor diye. Halbuki bir yer yanıyor gibi kokmuyor. Çok güzel kokuyor. Yani Hindistan cevizi kokuyor ama neyse. <laughs> Bu çalışmaları evde de yapabilirsiniz. Dışarıda da yapabilirsiniz bu arada. Tütsünüzü yaktıktan sonra Yüzünüzü doğu tarafına dönüp saat önünde çemberinizi dumanla beraber açmak olacak. Bu çember açma meditasyon çalışmaları için ya da kendinizi huzurlu, kutsal bir alanda hissetmeniz için yapabileceğiniz bir yöntem. İleriki seviye çalışmalar için bu yapacağınız çember açma ritüeli yeterli olmayacak elbette. Fakat dediğim gibi yeni başlayanlar için bu uygundur. Elimde bir de şu şekilde Kadim Cadılık Öğretisi kitabı var. Türkçe örnek vermek gerekirse. Bunda da bir çember açma ritüeli örneği veriyor. Onu size okumak istiyorum. Bu kitapta verilen örnek bu arada altar yapılarak altarınızla beraber yapılan bir çember açma ritüeli. Eğer altarınız yoksa bunu bir sonraki videolarda size göstereceğim. Çünkü bu çok ayrı bir konu. Ayrı video çekilmesi gereken bir konu. Size kısaca ve hızlıca hemen orta seviye çember açma nasıl olur bunu göstereyim, bunu anlatayım. Çemberin oluşturulması. Çemberin oluşturulması kutsal alanın yaratılmasıdır. Daha önce de belirtmiş olduğumuz gibi bir ritüel kutsal zaman ve mekanda yapılmalıdır. Çember bir noktaya eşit uzaklıkta olan noktaların bütünüdür. Çember ortasından axis mundi yani dünyanın ekseninin geçtiği kutsal alanın ifadesidir. Sonsuzdur ve devamlı döngüselliği ifade eder. Bu bağlamda çember kutsal alanın oluşturulmasında en önemli geometrik şekildir. Çember içinde çalışma yapılacak olan kutsal mekanın sınırlarının belirlenmesidir. Bu bağlamda çalışmayı çalışma alanı içinde oluşturulan bu çember dışına çıkmadan yapmak gerekmektedir. Bu arada kitap haricinde şunu söylemek istiyorum. Eğer gerçekten başlangıç seviyesinde bir cadıysanız ya da spiritüelseniz, bu tür konulara ilgi duyuyorsanız kesinlikle her söylediğim cümleyi dinlemelisiniz, tavsiye ediyorum. Hatta ısrar <laughs> ediyorum. Çünkü yapacağınız en ufak bir yanlış sizin auranızı bozmaya yeterli olacaktır. Bu da sizin için ileriki dönemlerde hiç bir şey olmaz. Hatta belki de bilinmeyen negatif niyetli varlıklar tarafından bile saldırıya uğrayabilirsiniz. Yani bu işler şakaya gelmiyor. O yüzden bu tür çalışmaları dikkatli, temkinli ve bilinçli yapmak gerekiyor. Sıkılacaksanız dediğim gibi izlemeyin. <laughs> Ama öğrenmeye niyetliyseniz ve ilgi duyuyorsanız kesinlikle her cümleyi dinlemek zorundasınız. Devam ediyorum. Daha önce de belirttiğimiz gibi çember, asa, kılıç ya da atem ile oluşturulabilir. Bu dediğim gibi bir sonraki videolarda örnek vereceğim bir şey, anlatacağım bir şey. Bu gerçek bir çember olmayıp hayal edilen bir çember olmakla birlikte çemberin içinde başı altara gelecek şekilde bir pentagram hayal edilerek pentagramın uçlarının geldiği Varsayılan yerlere mumlar konarak bu çember daha da belirginleştirilebilir. Yani şunu demek istiyor. Çember oluşturulurken normalde tuz ya da tebeşir de çizerek kullanılıyor. Fakat bu vermiş olduğu örnekte hayali bir çember var. Elinizde asa, kılıç bulunduruyorsunuz. Yere yüzünüzü doğuya dönerek ve saat yönünde bir çember çizip yine ortası ateme gelecek şekilde çemberinizi bitiriyorsunuz. Pardon, atem dedim, altara. Altara gelecek şekilde altar şurada duruyorsa çemberi saat yönünde çiziyorsunuz. Siz ortada olacaksınız tabii ki. Ve çizdikten sonra yine en başa dönüyorsunuz saat yönünde ve yüzünüz doğuya dönük. Hayali çizdiğiniz çemberi sol alttan gelecek şekilde yine siz ortada olmak üzere pentagramınızı ortaya şu şekilde kılıçla, elinizde kılıç olduğunu düşünün. Sol alttan <laughs> yani şöyle <laughs> oturarak örnek vermek çok zor. Siz ortadasınız. <laughs> Bu arada şortum çok güzel değil mi? Siz ortada olduğunuzu düşünün şu şekilde ve sol alttan gelecek şekilde şu şekilde pentagramınızı çiziyorsunuz. Hayali bir pentagram olarak. Ve bu pentagramın köşelerine, hayali pentagramınızın köşelerine mumları koyuyorsunuz. Bence çok açıklayıcı oldu. <laughs> Çalışma sırasında çemberin içinde en rahat pozisyonu almanız gerekiyor. Çalışma boyunca ayakta durulabileceği gibi diz çökülebilecek ya da diz çökülebilir ya da en tercih edilene ayak uyuşmayacak şekilde oturulmasıdır. Bazı çalışmalarda uzanmak da mümkündür. Ancak uzanmanın ya da yatmanın uyuyakalmayla sonuçlanabileceği unutulmaması gerekiyor diyor. Doğru. Çalışma sırasında hiçbir zaman çemberi terk etmemeli ve sonrasında çemberi kapatmayı unutmamak gerekir. Bu verdiğim orta seviye bir örnekti. Bunu da maji çalışması yaparken, ritüel yaparken ya da farklı alanlarda çalışma yaparken, enerji çalışmaları yaparken kullanabilirsiniz. Bu çok daha etkili bir çember açma ritüeli. Ve elimde şöyle bir kitap var. Okültizm ve Enerji. Bu kitaptan vereceğim örnek çok ileri seviye bir örnek. Çok ileri seviye demeyeyim. İleri seviye bir örnek. Çok daha ileri seviye çember açma ritüelleri var. Çeşitli sigil, işaret ve kutsal ruhların nasıl diyeyim, kutsal ruhları tanımlayan mühürlerle açılan çemberler de var. Bunları belki çok daha sonra size gösterebilirim. Şu an basit bir şekilde bilmek yeterli olacaktır bilmeyenler için diye düşünüyorum. Bu kitaptaki de pentagram açma ritüeli olarak geçiyor.
Bunu da hemen hızlıca okuyayım. Bu da ileri seviye bir ritüel. Bu ritüeli yere tuz ya da tebeşirle çizerek yapabilirsiniz bu çember oluşturmayı. Yine en başta örnek verdiğim gibi yüzünüz doğuya dönük ve saat yönünün etrafında, saat yönünde dönerek tuzunuzu ya da tebeşirinizle beraber bu örnek verecek olduğum çemberi oluşturabilirsiniz. Buradaki ritüelde dört elementin işleyişini temsil eden güçlü sembol olan pentagram ve ritüeli, devrik bir cümle mi olmuş bana mı öyle geldi? <laughs> Davet işlemlerinde içsel yaratıcı gücün yönlendirilip ruhani veya fiziki açığa çıkışların gerçekleşebilmesi amacıyla kişinin çevresinde bir alan oluşturmasını kolaylaştırır. Batı geleneğinden aktaracağım bu önem verilen çalışma, kişinin kendi üzerinde ve özel çalışması olarak değerlendiriliyor. Her türden çalışmaların başlangıcı için ezoterik bir önem arz eder. Yani bu çalışmadan bahsediyor. Ayrıca gül haç olarak bilinen öz farkındalık durumunu yaşaması için bu cemiyetin üyelerine veya Altın Şafak öğretilerine adım atanlara, Altın Şafak Cemiyeti bu arada inanılmaz gizli, kapalı bir cemiyet ve bu cemiyettekilerin bu ritüeli yapması ve benim bu örneği vermem aslında büyük bir şey. Neofit denilen yani yeni inisiyelere, maji öğrencisi olmak isteyenlere verilen ve onların da ilk çalışmaları gereken ritüellerden olan bir uygulamadır. İlk çalışması diyor ama siz buna aldanmayın. Bu tabii ki ileri seviye spiritüeller, majisyenler için ve cemiyet üyeleri için. Banyo yapmak. Bu çok önemli bir detay. Çalışma öncesi banyo yapmak, siyah giyinmek ve hafif vejetaryen beslenmek yararlıdır. Yararlıdır ve şarttır diyor. Şarttır demiyor ama ben şarttır diyorum. Bu çok önemli. Bunu en başta vermem gerekiyordu bu örneği. Çalışma öncesinde kesinlikle banyo yapın. Enerjinizi arındırın. Siyah giyinin. Çünkü siyah ruhun enerjisini ortaya çıkarır. Bedeni örter ve kesinlikle ruhun enerjisini, akışını ortaya çıkarır siyah renk. Hafif vejetaryen beslenmenizin nedeni ise et yememenizle alakalı. En azından bir hafta öncesinden eti çok seviyorum ben de mesela ama bir ritüel çalışması yapacağım zaman, bir ritüel hazırlığım varsa veya bir hafta kadar çok az et yemeye çalışıyorum ya da hiç yememeye çalışıyorum. Bu da sizin auranızı, enerjinizi kesinlikle yükseltecek bir şey. Meditasyon halinde yüz doğuya dönük olarak durulur. Güneşin ve ışığın doğduğu nokta doğudan başlar. Güneşin yönünde dönülerek yine doğuya gelinir. Doğu sabah ve hava elementi. Güney öğle ve ateş elementi. Batı akşam ve su elementi. Kuzey gece ve toprak elementidir.
Mevsimlere de karşılık gelir. Böylece ritüel insanın döngüleriyle bağlantı kurmasını sağlar. Saat yönü hareketi gelen rahmetin iniş yönü olur. Majisyenin etrafında çizili daire evrenin sınırlarını bildirir ve olumlu tesirleri alıp olumsuzları dışarıda bırakır. Pentagram ritüeli uygulayanın rabıtasını 4 elemental kısımda sağlayıp bünyesinde 4 elementi dengede tutmasını sağlamayı da hedefler. Başlarken üzerinizde ve uzaklarda evrenin sonsuzluklarında bir ışık noktasını imgelemelisiniz ve bu ilahi ışık olarak imgelenmelidir. Başınızın üzerinde beyaz bir küre vardır ve bu minik ışık noktadan, yani çok uzaklardan gelen o ışın bu küreyi, diğer deyişle sizin duyu ötesi merkezinizi aydınlatmakta, yaşam enerjisini aktarmaktadır diyor. Yani bu ritüeli yaparken uzaklarda evrensel bir ışık olduğunu düşünüp başınızın üstünde bir küre olduğunu düşünüyorsunuz ve bu küreye bu ışık yoluyla bilgi akışı sağlandığını, kutsal bir ışık geldiğini imajine ediyorsunuz. Bu dediğim gibi ileri seviye bir çember açma ritüeli. Daha da bu yazının devamı var. Fakat bu yazının devamı baya baya ritüele giriyor. O yüzden burada kapıyorum. Çünkü bizim bu videoyu çekme amacımız çember açma ritüeli. Bu çok da birazcık daha farklı bir ritüel olayına giriyor devamı. Bu verdiğim 3 örnek eminim ki sizin işinize yarayacaktır. Dediğim gibi ilk verdiğim örnek başlangıç seviyesinde bir örnekti. İkincisi daha böyle ileriki seviye çalışmalarda sizin işinize yarayacak bir örnek. Bu da aslında zevkli, güzel, ilham veren ama çok da zorunlu olmayan, çok daha ileri seviye çalışmalarda yapabileceğiniz bir ritüel. Bunun da daha farklı örnekleri var. Dediğim gibi çeşitli çemberin etrafına işaretler çizerek yapabileceğiniz kutsal zamanlarda ve olması gereken yerlerde yapılan çember açma ritüelleri var. Ama bizim bunları öğrenmemiz için birazcık daha zaman var diye düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım size bir şeyler katabilmişimdir. Umarım yolunuzda ışık olabilmişimdir. Sizinle beraber bu öğretileri ben de öğrenmekte ve kendimi geliştirmekte çok mutlu ve huzurlu oluyorum. Onu söyleyeyim. Sizi çok seviyorum. Lafı çok uzatmadan. Hepinizi tek tek öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bana desteklerinizi esirgemeyin. Videomu paylaşın, yayın. <laughs> Birlik olalım, bir kovan olalım. Sizi çok öpüyorum. Bay bay. <laughs>